Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gerçekten sizler sayesinde çok iyiyim. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana <clears throat> ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar soruları sorabilirsiniz. Hiç bıkmadan, usanmadan hepsine teker teker yanıt verebilirim. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız ve destek vermek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Evet, güzel güzel dileklerde bulunalım lütfen. İnşallah bütün dilekleriniz gerçek olur. Ramazan mübarek günlerde tuttuğunuz oruçlarınız ve kıldığınız namazlarınız, ayrıyetten istekleriniz, arzularınız ve niyetleriniz hepsi gerçek olur inşallah diyorum. Ve neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım ki hep mutlu olursunuz arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere, bakın. Evet, güzel bir fincan ile tekrardan karşınızdayım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, köpek gibi bir insan çıkmış. Yani köpek gibi dediğim sizlere düşmanlık yapmak isteyen ve gerçekten ne söyleseniz öfkelenen, kendi suçun ve günahını kabul etmeyen, üzerine gittiğiniz zaman öfkelenen ve gerçekten suçunu örtmek maksadıyla bazen böyle bağırıp çağıran ve agresif hareketlerde bulunan bir insan görebiliyorum. Esmer bir kişi, çok fazla uzun boylu değil, normal boyda olan bir insan ve bunun niyeti nedir? Neden bana bu şekilde davranıyor? Neden bu şekilde sinirleniyor? Ne desem sinirleniyor. Ne var yani, ne olacak? Neden bu şekilde bu insan derseniz, şimdi geçmişte yaşadığı bazı konulardan dolayı ya da iş hakkında bazı sıkıntılarından dolayı sizlere patlamakta bu insan. Gerçekten şu anda sıkıntılı ve zor zamanlarında olduğu için hiç kimseye nazı geçmiyor ve sadece size nazı geçtiği için aynı çatının altında bulunuyorsunuz ve ne söylerseniz söyleyin gerçekten batıyor. İğne gibi batan laflarınız var. Aslında hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sizin de suçunuz, günahınız yok. Karşı tarafın da suçu, günahı yok. Sadece hayat şartları artık böyle sinirlendirmiş. Hayat şartları olumsuz yönde etkilemiş olduğu için sizlerin bazı söylediği kelimelere karşı böyle hemen hazır cevaplı ve sinirli bir Uslup ile cevap veren bir insan var. Tabii ki de düzelecek bu insan. Temiz bir şekilde düzelmesini görebiliyorum. Ve gerçekten sizin hakkınızda kötü bir şeyler düşünmüyor kendisi. Sadece bu aralar çok fazla sinir, çok fazla stres ve hayatın zor şartları ona vurduğu için bu bağlamda da gerçekten çok sinir ve stres yapıyor. Özellikle maddi konularla alakalı çok fazla sinir ve stresi var. Bu bağlamda da size karşı patlıyor olabilir. Tek başınıza oturmuşsunuz ve geçmişi düşünüyorsunuz. Geçmiş ve geleceği düşünüyorsunuz. Geçmiş, gelecek ve şimdiki. Yani hayatınızı şöyle bir film şeridi gibi önünüzden geçiriyorsunuz. Anlatsam roman olur diyorsunuz ve gerçekten geçmişte yaşadığınız akrabalarınızdan olsun, sevdiklerinizden olsun, evlatlarınızdan olsun, yani çok fazla bir hüsrana uğramışsınız. Hüsrana uğradığınız için ise gerçekten hiç kimseye karşı ne bir iyi niyet besliyorsunuz artık, ne bir güven besliyorsunuz. Yani iyi niyetlerim devamlı suistimal olduğu için ben artık iyi niyet falan beslemiyorum kimseye diyorsunuz. Ve bu bağlamda da oturmuşsunuz ve kendinizi artık düzeltme çabası içerisindesiniz. Yani insanlara karşı hiçbir iyilik, hiçbir fedakarlık yapmak istemiyorsunuz artık. Oturmuşsunuz yalnız başınıza, gerçekten diyorsunuz ki kendi kendinize konuşuyorsunuz. Kuru kalabalık olacağına kendi başıma savaşırım, kendi başıma bazı şeyleri halletmeye çalışırım daha iyi diyorsunuz. Ve bu bağlamda da kendi kendinize oturup dertleşiyorsunuz, kendiniz de dertleşiyorsunuz ve içinizden çok fazla konuşmalarınızı görebiliyorum. Evet, evladınız çıkmış burada. Evladınız hakkında gerçekten çok kaygılısınız. Geleceğiyle kaygılısınız. Geçmişte yaşadığı bazı konulardan dolayı acaba diyorsunuz ki geleceğini etkileyebilir mi? Ekonomik özgürlüğüne kavuşacak mı ya da hedeflerine ulaşacak mı? Siz o insanın, yani evladınızın hedeflerine ulaştırmak için çok fazla çaba harcıyorsunuz, çok fazla emek harcıyorsunuz ve çok fazla fedakarlık ediyorsunuz. Ulaşacak mı, olacak mı derseniz evet olacak. Devam ettiğimde ise 50 yaşlarında olan bir insanı görebiliyorum. 50 yaşlarında ismin içerisinde ve soy isminde T harfi olan, A harfi olan bir insan var. Ve bu kişi gerçekten oturmuş ki maddi düşüncelerini, maddi sıkıntılarını, finansal zorluklarını, her şeyi birer birer düşünmekte. Bir tane nasibi çıkmış. Karşısında bir nasip var ve temiz bir nasip. Geçmişteki bir kişi de olabilir, yeni tanıyacağınız bir insan da olabilir. Temiz bir şekilde karşılık geleceksiniz ve bir konuşma yapacaksınız. Ama bu insanın mal varlıklarında ve para ile ilgili sizinle görüşme yaptığını, yani gözü mal varlıklarınızda ve paranızda olduğunu anlayacaksınız. Ve bir tık geride duracaksınız, hemen istemeyeceksiniz bu insanı. Çünkü bir çıkar doğrultusunda sizlerle birlikte olmak isteyen bir insan. Diyeceksiniz ki bu yaşıma gelmişim ben, yani böyle bir zorlukla karşılaşmak istemiyorum artık. Artık ben ilgi, alaka, şefkat görmek istiyorum deyip tekrardan yalnızlığa bürüneceksiniz. O insanı hayatınızdan çıkartacaksınız. Yani eğer ki çıkartmazsanız Biraz kabaca tabir olacak arkadaşlarım. Bir dolandırma ile karşılaşabilirsiniz. Ve dolandırılırsanız ki Allah korusun, bu insan paranızı getirmeyecek geri. Devam ediyorum. Karışık düşünceleriniz, karışık konularla alakalı düşünceleriniz, planlarınız ve projeleriniz çıkmış. Şimdi bir insan var karşınızda duran, sizinle ortaklık yapmak isteyen bir insan, sermaye koymanızı isteyen bir insan ve şöyle bir düşünce yapan insan bu. Sizi çok özür dileyerek söylüyorum, kullanaraktan kendisi yükselecek. Yani sizi merdiven olarak kullanarak kendisi yükselmeye çalışacak. Ortaklık söyleyen, yani ortaklığı sizlere teklif eden bir kişi olursa lütfen şu aralar yapmayınız, bir tık geride durun demek istiyorum sizlere. Çünkü bu ortak gerçekten güvenilir bir ortak değildir. Sizin sermayenizi, sizin karakterinizi, her şeyinizi kullanarak bir tık üste çıkmak isteyen bencil ve egoist bir insan, empati yapamayan, sadece kendini düşünen bir insan demek istiyorum. Evet, akrabalarınızdan çok fazla böyle yanlış görmüşsünüz, çok fazla hüsrana uğramışsınız, sırtınızdan çok bıçaklanmışsınız. Ve hep dediğim gibi iyi niyetleriniz suistimal edilmiş. Siz yardımcı olmuşsunuz fakat onlar size yardımcı değil. Siz destek oldukça onlar size köstek olmuş maalesef ki. Her şeyinizi engellemeye çalışmışlar ve hanenin içerisine kötü bir enerji sokmaya çalışmışlar. Bu bağlamda da siz anlıyorsunuz artık neyin ne olduğunu ve evinizi oldukça uzağa taşımak istiyorsunuz bu insanlardan. Uzak durmak istiyorsunuz. Yani akraba, sülale, bunlardan uzak duracaksınız. Gerçekten her zaman diyorum, taş en yakından gelir sevgili dostlarım. Evet, devam ettiğimde ise iş hayatınıza bakıyorum. İş hayatınızda temiz, ferahlı ve bol kazanç, bereketli günler gerçekten kapınızda olacak. Temiz bir şekilde bir işe başlayacaksınız. Ebediyen sürecek olan bir iş olacak bu. İş değiştirmek isteyen dostlarım var ise o iş değişecek güzel dostlarım. Gerçekten o işi değiştireceksiniz ve yeni taşıdığınız, yani yeni bir işe girdiğiniz o mevki gerçekten çok temiz, bol bereket ve şans getirecek sizlere. Evet, ismin içerisinde ve soy isminde İ harfi olan bir beyefendi var burada. Gitmiş, hiçbir şey anlatmadan gitmiş, bahaneler üreterek gitmiş. Peki siz bunu yani siz buna kanar mısınız diyeyim ben size. Hayır, kanmıyorsunuz. Her şeyin farkındasınız ve hani derler ya, kulak üzeri yattım şu anda. Aynen o şekilde siz kulak üzerine yatıyorsunuz şu anda. Ama sizin o kişiye dönüşünüz muhteşem olacak. Onu da söyleyeyim. Fırtına sessizliği var ve fırtına uyarısı var. Kuzuların sessizliği çıkmış. Sessizliğe bürünmüşsünüz ve gidişatın nasıl olacağını merak ediyorsunuz. Evet, bu insan size geri dönecek. Ama siz de öcünüzü alacaksınız bu insandan. Çok güzel planlarınız var ve planlarınız tıkır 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 işleyecek.
Evet, devam ediyorum ve fincanımın içerisinde son kez bir şey daha söylüyorum. Şimdi bir insan hayallerinizle, umutlarınızla oynamış, sizi sömürmüş, sömürmüş ve gitmiş. Geri dönecek. Tilkinin dönüp dolaşacağı tek yer neresidir? Kürkçü dükkanıdır tabii ki de dostlarım. Geri dönecek ama sizleri aynı bulunduğunuz yerde bulacak mı? Hayır, bulamayacak. Siz çoktan vazgeçmiş ve hayatınıza başka bir insan almış olacaksınız. Gönlünüzü kapatmışsınız o kişiye karşı. Diyeceksiniz ki ben o sayfayı artık kapattım. Lütfen sen de kendine göre böyle rol yapabilen oyuncu bir sevgili bul. Sen çok güzel rol yapıyorsun ve oyun oynuyorsun diyeceksiniz. Ve o insanı gerçekten kapı dışarıya atacaksınız. Evet, dileklerde bulunun lütfen. Güzel güzel dileklerde bulunun sevgili dostlarım. Ferahlı ve sizler için hayırlı olabilecek şeyler dileyin lütfen. Dilekleriniz kabul olacak ve su gibi akıp gidecek. Evet arkadaşlar, çok büyük bir böyle ceylan çıkmış. Kocaman bir ceylan çıkmış. Çok güzel büyük bir haber, emanet ile ilgili büyük bir haber alacaksınız. Ve bu haberden sonra anahtarınız elinize geçecek. Ferahlı bir iş yapacaksınız. Kendinize hayırlı bir iş yapacaksınız. Evet, nişanlanmak üzere olan dostlarım. Tertemiz bir nişan, tertemiz bir evlilik sizleri bekliyor. Gerçekten partneriniz başının üzerine almış sizleri ve gerçekten geleceğine doğru yol almış gidiyor. Tertemiz hayaller kuruyor ve sizleri gerçekten hayatından hiçbir şekilde çıkartmak istemiyor. Resmen dip dibe böyle yapışık ikiz gibi gezmek istiyor sizlerle. Çok seviyor sizleri. Gerçekten baş tacı almış ve temiz bir yol sizleri bekliyor demek istiyorum. Uzun sürmüş olan bir evliliğiniz, güzel sürmüş olan bir evlilik ve maalesef ki bir ayrılık, bir iletişimsizlik, bir engellenme görebiliyorum burada. Bu insan bana geri dönecek mi diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bu insan sizlere geri dönüş yapmayacak. Yapmaması sizler için daha önemlidir, daha hayırlıdır demek istiyorum. Çünkü şu anda hayatında bir insan var, aynı çatı altında bulunmaktalar ve maalesef ki bu insan sizlere geri dönüş olmayacak. 26'sında da bir haber verecek sizlere. Ayın 26'sı çıkmış, temiz bir 26 olacak sizler için. Tarih vermem gerekirse yani Mayıs'ın 26'sında güzel bir haber gelecek sizlere. Aslında güzel ama siz biraz sıkıntı yapacaksınız. Ayrılmak istediğini sizlere söyleyecek. Evet, üzüleceksiniz, yorulacaksınız, kırılacaksınız, ağlayacaksınız ama unutacaksınız. En önemlisi de bu. Unutacaksınız. Ayak altına alacaksınız ve çoluğunuza çocuğunuza atacaksınız kendinizi. Ve üçüncü bir kişi tarafından da hüsrana uğrayacak olan bu insan ilerleyen dönemlerde, yani şimdi bir dönüşü görünmüyor ama ilerleyen dönemlerde geri dönüşü olacak ama iş işten çoktan geçmiş olacak dostlarım. Bunu da söylemek istiyorum. Çok ahınızı alacak ve ters tepe taklak gelecek. Yani ettiğini bulacak. Sizlere ne ettiyse aynısını biçecek. İnsan ne ekerse onu biçer sevgili dostlarım. Bana gülmeyin ama işte Domates ekerseniz kalkıp da patlıcan çıkmaz arkadaşlar oradan. Domates çıkar. Yani insan ne ekerse onu biçer demek istiyorum sizlere ve güzel bir haberle birlikte dilekleriniz kabul olacak. İnşallah da öyle olur. Bütün düşmanlarınıza karşı, bütün sizleri çekemeyen insanlara karşı umarım hayatınız o kadar güzel olur ki kıskanırlar ve çatlarlar. Başka da bir şey söylemek istemiyorum sizlere. Evet güzel dostlarım, güzel bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olun güzel dostlarım. Sizler de bizim ailemizden olun ve güzel fallarıma katılın, destek verin demek istiyorum. Tüm zil bildirimlerini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız, alma verme dengesi kullanmak istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterlidir güzel dostlarım. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.